AKP Genel Başkanı buğday fiyatlarını açıkladı. Ton başına 1650 lira.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili, Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi, CHP Genel Başkan Başdanışmanı Okan Gaytancıoğlu, 1 lira 65 kuruş olarak açıklanan buğday taban alım fiyatının en az 2 lira olması gerektiğini söyledi. Gaytancıoğlu, çiftçinin ciddi anlamda borçlu olduğuna dikkat çekerek gübreye %15 oranında zam geldiğini kaydetti. Gaytancıoğlu, şimdi siz kendi üreticinize kilogramına 2 lira vermeyeceksiniz. 3-4 ay sonra Rusya ve Ukrayna'dan gümrük vergilerini sıfırlayarak kilogramını 2 liradan buğday alacaksınız. Buğday en temel gıda maddesi. Buğdayda ithalatçı olunmamalı dedi.
Bir de ballandıra ballandıra anlatıyor. Halbuki geçtiğimiz hafta tonu 230 dolardan, yani 1600 lira civarında buğday alım ihalesi gerçekleştirdi Toprak Mahsulleri Ofisi başka ülkelerden. Ve şu anda buğday fiyatları dünyada 250 dolar. Dolar da 7 lirayı aştı. Yani buğdayın tonu şu anda dünya ülkelerinde 1750 lira. Biz geçtiğimiz yıl 10 milyon ton buğday ithal ettik. Peki başka ülkelerin çiftçilerine yüksek fiyat veriyoruz. Neden kendi çiftçimize daha az fiyat veriyoruz? Başka ülkelerin çiftçilerine 1750 lira verebiliyoruz. Kendi çiftçimize gelince 1650 lira veriyoruz. Hele bu sene koronadan dolayı gıdanın önemi son derece anlaşıldı. Bakın artık paranız olsa da ithalat yapamayacaksınız. Çünkü dünya ülkeleri birer birer ihracatlarını kapatıyorlar. Yani para versen de buğday vermem diyor. Para versen de ben sana ayçiçeği satmam diyor. Soya satmam diyor. Mısır satmam diyor. Bana lazım diyor. Önce ben stoklarımı dolduracağım. Ondan sonra bakacağım diyor. Biz ne yapıyoruz? Kendi çiftçimizi üzüyoruz. Çiftçimiz borçlu. Ne olur bu sene ton başına 2000 lira buğdayda fiyat verilseydi? Çiftçimiz biraz borcunu ödeseydi. Biraz ekim alanlarını arttırmanın yollarını araştırsaydı. Bu yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Başka ülkelerin çiftçileri yerine kendi çiftçilerimizi biz ne zaman düşüneceğiz?